Hikayemizin ismi Sarı Yumak Okula Başlıyor. Anne ayı, Sarı Yumak, bu gece erken uyumalısın. Yarın okula başlıyorsun, dedi. Sonra okul çantasını onun ayak ucuna koydu. Ertesi sabah annesi ona güzel bir kahvaltı hazırladı. Sarı Yumak ballı çörekleri çok severdi. Ama bu sabah çok sevdiği bu çörekler sanki boğazından geçmiyordu. Sarı Yumak kahvaltısını bitiremeden kalktı. Annesi okul çantasını uzattı. Yanaklarından öptü. Haydi güle güle yavrum, dedi. Sarı Yumak dışarı çıktı. Birkaç adım attı. İçinden annesinin yanına dönmek geldi. Keşke okula gitmesem diye düşündü. Başını geri çevirdi. Annesi kapıda ona el sallıyordu. Sanki haydi cesaret Sarı Yumak diyordu. Geri dönerse annesinin çok üzüleceğini düşündü. Okula doğru yürümeye başladı. Okulun merdivenlerinden çıkarken zil sesini duydu. Bütün ayı yavruları koşarak sınıflarına gidiyorlardı. Sarı Yumak durakladı. Etrafına bakındı. Nereye gideceğini bilemiyordu. Çantasının kayışını tutan elleri ter içinde kalmıştı. Yüreği pır pır çarpıyordu. Sonra sınıfın kapısında duran ve gülümseyen öğretmeniyle göz göze geldi. Ona doğru yürüdü. Günaydın öğretmenim, dedi. Sınıftaki diğer ayı yavruları birbirleriyle konuşuyor ve gülüşüyorlardı. Kimse onun sınıfa girdiğini fark etmedi. Sarı Yumak sessizce bir sıraya oturdu ve beklemeye başladı. Biraz sonra öğretmeni sınıfa geldi. Ayrı ayrı isimlerini sordu. Sonra da onlara güzel bir masal anlattı.
Tekrar zil sesi duyuldu. Bahçeye çıkma zamanı gelmişti. Yavru ayılar koşarak bahçeye çıktılar. Bazıları salıncaklara koştu. Bazıları da kaydıraktan kaymaya başladı.
Ben de kaydıraktan kayayım.
Sarı Yumak tek başına kalmıştı. Bahçenin bir köşesine çekildi. Neşeyle oyun oynayan yavru ayıları seyretmeye başladı. Çok mutsuzdu. O sırada yanına birinin yaklaştığını fark etti. Bu Kara Yumak isimli ayı yavrusuydu. Ona "Haydi gel beraber oynayalım" diyordu. Sarı Yumağın içine bir sevinç kapladı. Kara Yumağın elini tuttu, birlikte tırmanma merdivenlerine doğru koştu. Artık Sarı Yumağın okulda bir arkadaşı vardı. Çok mutluydu.